Marmaris, Turunç ve Dereözü'nde bulunan iki ayrı kampüsünde çalışmalarına devam eden ITAP Fizik Olimpiyat Okulu 5. 6. 7. ve 8. sınıf öğrencileri için FenLab projesi başlattı.
Şurada da bir karanlık oda var.
Yıl içinde de bulunulan şehrin ortaokul öğrencilerine yönelik okuldaki gördükleri konularla ilişkili bir şekilde, müfredatlarına uygun ve paralel bir şekilde uygulamalı bir eğitim yapma kararı aldık. İTAP Bilim ve Toplum Merkezi'ne ek olarak bir de İTAP'ın FenLab adlı bir projesi ortaya çıkmış oldu bu şekilde.
Okulun eğitmenlerinden Mesut Erol FenLab hakkında bilgi verdi.
FenLab özetle ortaokul müfredatını takip eden, onun uygulamalı ve gözlemsel alanındaki eksiklerini tamamlamaya çalışan bir fen laboratuvarı adında bir proje.
Projeyle ortaokul öğrencileri teorik bilgilerini uygulamada da görme fırsatı bulacak.
İTAP FenLab'ı Marmaris'te başlatmayı planladık. Birinci eğitim dönemi için içerikler oluşturuldu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Talim Terbiye Kurulu'nun hazırladığı müfredattan yola çıkılarak her haftanın etkinliklerine yönelik çeşitli uygulamalar yazıldı. Bu uygulamaları Muğla Üniversitesi İşbirliği ile Muğla Üniversitesi'nden danışmanların tavsiye ettiği eğitmenlerimiz aracılığıyla uygulayacağız. Katılımcılarımız da Marmaris'in çeşitli okullarının ortaokul öğrencileri olacak.
Öğrenciler FenLab'da sadece deney ve gözlem yapmayacak.
FenLab ortaokul öğrencilerine, yani 5. 6. 7. ve 8. sınıf öğrencilerine yönelik bir program. Öğrenciler her hafta sonu İTAP'a gelip o hafta okulda gördükleri konuların uygulamalarını gerçekleştirecekler. Her haftalık programda yaklaşık 4 saatlik bir içerik hazırlanıyor öğrenciler için. O hafta hangi ünitenin hangi konusunu gördülerse o etkinliklerden olacak genel itibariyle. Sadece fen etkinlikleri, temel bilim etkinlikleri değil, aynı zamanda matematik alanında da çalışmalarımız olacak. Öğrencilerin okulda gördükleri konulara yardımcı olması açısından.